Hani bir kıvılcım beklersin ya sevdiklerinden, o gülücükler yüzlerinde, kahvenin eşliğinde, tatlı bir muhabbet dillerinde. Özlemle anarsın ya eski günleri. Kahvenin eşliğinde, muhabbetin derininde. Sorarım, sorarım ben size şimdi, sorarım. 40 yıllık dostlar anlatır ya eskileri. Sevgiler eskir mi bir eşya gibi yürekte, eskir mi? Kalmaz yoksa izleri kalmaz. Günler geçtikçe büyür insan sevgiye, çoğalır, çoğalır gün gün sevgiye, çoğalır. Demlenir kor ateşte bir çay gibi, yudumlanır sevdaya her yeni doğan günler gibi. Kahvenin hatırına 40 yıl çayın deminde tadı, 40 yıl. Ateşte kor kalmaz, onlar da düşer yüreğine. Bacası yok, dumanı tütmez, nasıl da yakar derinden, nasıl da yakar. Çekilir damarlarında yudumlarken kahveyi, unutulur çayın demindeki tadı, soğumuştur çoktan demlikteki çay. Kahvenin hatırı 40 yıl bundandır, muhabbeti bundan.
Sahi nerede kalmıştık? Sevgiler eskir mi? Yoksa kahvenin 40 yıllık muhabbeti gibi özlenir mi? Özlenir. Çoğaldıkça çoğalır, gün geçtikçe yoksa yetim mi, öksüz mü, yarım mı kalır? Sahi sevgiler eskir mi? Hayali mi kalır, özlemle geride? Peki neden bu kor ateş hala yüreğimin derininde? Hala yüreğimin derininde neden?